Ladies and gentlemen'lar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Starlight Princess'teyiz. yüz kırk iki bin lira var hesabımda, hemen elli bin lirayı basıyorum. Bakalım kaç para kazandıracak bize bugün Prenses. Bam. Bakalım, bana şans dileyin arkadaşlar ve videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. yüz kırk iki bin lirayı nasıl katlayabilecek? Alanın o o o. Okey. Aylar gelir mi? Hadi bakalım. Ha siktir. Aa, o o <laughs> oğlum ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan burada? Prenses, prenses. Abi yap güzel oğlum, on x falan atsaydı ne güzel olacak. otuz iki bin lira alıyoruz hemen buradan arkadaşlar. Güzel, ilk spinde. Ve sekiz x'imiz var. Bakalım. Birkaç tane böyle güzel patlatırsa diyeceğim de yine amına koyayım. Sakinleşmeye başladı. Prenses, hadi at buraya çarpanı. Lütfen at buraya çarpan. Lütfen bak. Allah'ım ya Rabbim. Hadi lan. Kaldırsana kolunu oğlum. Hadi kaldır lan. Kolunu kaldır. Şu kolunu bir karar. Sinir oldum ya. <laughs> Oğlum o kadar ekran nasıl kaçar ya? Prenses buraya at bari çarpanı. Lan atsana. iki x atıyor. iki x atıyor. elli dört bin. Okey. Oğlum buraya çarpan gelir ya. Prensesim. Nice. İşte böyle. Oğlum yıldızlar gelsin. Yıldızları at. Yıldızları. Nice. Nice. seksen üç bin. Buradan bir şeyler. Hadi oyunun sonuna kadar bir şey daha yap. <laughs> Devam ediyor. Güneşler. Güneş. İki tane güneş atacaktın ekrana ve güzel olacaktı. Nice olacaktı be. yedi bin lira aldı. doksan bin lira alıyoruz arkadaşlar buradan. Evet. yüz seksen üç bin lira yaptık kasayı. Bir tane daha alayım bakayım nasıl oynayacak prensesimiz. Gel. yüz kırk yüz kırk iki binden mi başlamıştık? Aynen. Oo, çarpanımız geldi hemen. Nice be. Oğlum bir çarpan daha atsana buraya lütfen. Prenses. Hadi yalvarıyorum. Yalvarıyorum. iki, beş x. on altı bin liramız var. Oğlum çok güzel lan. Çok güzel lan.
Geliyor. Geliyor. Nice. Nice. Oğlum bir çarpan, yüksek çarpan at buraya. Hadi. sekiz x falan yok mu be? Yok mu bir sekiz x'in ya? Çok az geliyor buradan. yirmi dört bin ve altı x falan atsa yedi x var ya abi. Oynadığı oynama ekranları güzel de. İşte bir hareketlendirse kırmızı kalpler kaldı. Bu sefer altı x'i verdi ama az, <laughs> az bir oynama yaptı. Neyse. Toplam çarpanımız toplanıyor Allah'tan. Maviler yeşil. Tamam. on beş bin lira. Bam! altmış üç ve yedi yüz binimiz var gene. Buradan güzel para gelir. Buradan gelir o para. Oğlum dört yüz bini de boş boş çevirmeyeceksin. Allah'ım. Allah'ım. Yeşiller. Nice. Aylar. Ay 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 ay. Sarı geliyor. Lan ay at lan. Ay at lan. Ohohoho. beş x tam. X'imizi katladık. on yedi bin lirayı da buradan diye alıyoruz. Nice. Bak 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 şimdi. Ve ah oğlum çarpan kalpler şey kaçtı. iki yüz on üç bine kadar çıktık arkadaşlar. Bir tane daha alıyorum. Bir tane daha alıyorum. Yani yüz kırk üç, yüz kırk üç ile mi başlamıştık? Aynen. Şu anda ya burada sıfıra bile çıksak yirmi bin lira kazancımız var ve umarım burada da kazandırır ya. Burada da gelir mi? altı x'imiz var ama. Nice. sekiz x yaptık. Ya bir şekilde toplayabiliriz. Sonraki ekranlarda patladı mı? Oğlum boş boş çevirme. Lütfen boş boş çevirme. Yapma lan. Okey. Ya burada zarar oynayacak büyük bir ihtimal. Aynen. Bu kadar da oymasaydın keşke ya. Oo, oğlum yapma lan. yüz x kaçtı. yüz x kaçtı. yüz x'i kaçırdık be. yüz x'i buraya çarpan. <coughs> Güzel. Güzel. Tamam. En azından çok ağır bir zararımız yok. Bakalım. Telefon çaldı amına koyayım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ve geliyor. on sekiz binle çıkıyoruz. on sekiz binle çıktık. Yani arkadaşlar buradan hemen kaçıyoruz. Kazancımız bugün kırk bin lira. Bence fena değil. Fena değil. Ama sonraki videolarda yine kazanacağıma inanıyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Görüşmek üzere.